Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kağıt ip ile çok güzel bir çanta yapacağız. Kullanacağım malzemeler 3 renk kağıt ipim var ve 3 milimlik tığım var. Çantaya öncelikle taban yapmak ile başlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Çantanın tabanı için lacivert ipi kullanacağım. Dikdörtgen tabanımız için öncelikle 19 tane zincir çektim. Zincirlerin yönü bu şekilde. Şimdi tığın başına alıp bunu şöyle döndürüyorum. Böyle döndürdüğümde altta görünen şu boşlukların içerisinden batarak ilerleyeceğim. Tığın başına aldım ve ilk boşluğun içine, yani bir zincir dönüş zincirimiz olacak. Yanındaki zincir boşluğunun içine girerek tekli trabzan oluşturacağım. İlk tekli trabzanı oluşturdum. Tığın başına alıyorum. Hemen yanındaki diğer boşluğun içine girip ikincisini yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyeceğiz. Toplam 19 tane zincirim vardı. 18 tane tekli trabzan oluşturacağım bunun üzerine. Başlangıç zincirinin içine geldiğimizde onun içine de gene tekli trabzanımızı oluşturacağız. Bu şekilde buraya kadar geliyoruz. Evet, ilk başlangıç zincirinin olduğu yere geldim. Bunun içine de gene tığın başına alıp giriyorum ve tekli trabzanımı oluşturuyorum. Evet. Böylece 18 tane tekli trabzan oluşturdum. 19 zincirin üzerine. Şöyle ölçüsünü bir göstereyim. Ölçümüz şunun üzerinde bir saniye. 10 santim uzunluğunda ölçümüz oluştu. Yani tabanımın genişliği 10 santim olacak. Uzunluğu da 33 santim olana kadar bu örgünün üzerine örmeye devam edeceğim dikdörtgen şeklinde. Şimdi buradaki ipi şöyle aradan alıp bir zincir çekiyorum. Sonra bu ipi şöyle arkaya dolandırıp tığın başına alıp, bakın burada gördüğümüz her trabzan tepesinin içerisine şu boşluklar gözüküyor, nerelere batacağımız. Bunların her birisinin içine tekli trabzanlar yaparak ilerleyeceğim.
Evet, ilk tekli trabzanı yaptım. Bu arada ipi de arkadan tutuyorum şöyle gizlemek için. İkinciyi yapıyorum. Üçüncüyü yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğiz. Sıra sonlarında hep bir zincir çekerek dönüyoruz. Ve örneğimiz bundan ibaret. Tekli trabzanlar şeklinde uzunluğum 33 santim olana kadar bu örme işini devam edeceğim. Sıra sonuna geldiğimizde nasıl bir işlem yapacağımızı da göstermek istedim. Şöyle sondan ikincinin içine girdim. Bunun içine tekli trabzanımı yaptım. Sonuncunun içine de bakın şöyle iki tane yine zincir kökünden girecek şekilde şurada gözüküyor gireceğimiz boşluk. Bu boşluğun tam içine giriyoruz. Yani bu tarafta da şöyle bir görünüm oluşacak ve üçünü birden çekiyoruz. Zincir çektik bir tane ve dönüyoruz. Döndüğümüzde hemen şu dipten, en dibinden gene tekli trabzanımı yaparak örneğimi ilerletiyorum. Bu şekilde bu dikdörtgenimiz 33 santim olana kadar örüp geliyorum. Tabanımı 33 santim olana kadar ördüm. Eni de 10 santimdi. Şimdi son sırada tabanın etrafını birer sıra sık iğne dolaşacağız. Onu da nasıl yapacağımızı göstereceğim. Şimdi buradaki son batmış olduğum tekli trabzanın olduğu boşluğun içine tığın başını almadan sık iğneler yapacağım. Birinci sık iğneyi yaptım aynı boşluğun içine ve ikinciyi yaptım. Köşelerde 3 tane, toplam 3 tane olacak şekilde sık iğne yapmamız gerekiyor. Köşe dönüşünde düzgün olması için. Şimdi bu tarafa dönmüş olduk. Bu tarafta da bakın şu gördüğümüz ilk boşluğun içine girerek sık iğnemi yaptım. Sonra şu yan taraftaki, yani tekli trabzanın yanı olan bölüme girerek gene sık iğne yaptım. Burada yapacağımız işlem bu şekilde ilerleyecek. Bir tepe noktasına, yani yandan şöyle tuttuğumuzda şu tekli trabzanların bir tepe noktasına, bir de yan tarafına gelen şu bölümlerine batarak sık iğneler yapıp bütün etrafı dolaşacağız.
Şu şekilde bir yana batıyorum. Bir de şurada görmüş olduğumuz tepe noktasına olacak şekilde. Köşelere geldiğimizde köşelerde 3 tane sık iğne yapacağız. Ben köşeye gelene kadar yapayım. Köşeye geldiğimizde tekrar göstereceğim. Köşeye geldim. Köşeye geldiğimde şu ilk başlangıç bölümüne ilk sık iğnemi yapıyorum. Aynı boşluğun içine ikinciyi ve aynı boşluğun içine tekrar girerek üçüncü sık iğnemi yaptım. Burada bir yuvarlak ovallik oluştu. Şimdi bu tarafına doğru dönmüş olduk. Bu tarafına döndüğümde ilk zincir boşluğunun içine şuraya sık iğnemi yapıyorum. Bu gördüğümüz boşlukların her birisinin içine batarak ilerliyoruz sık iğnelerimizi yapıp. Evet, bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi bu taraftaki köşeye geldik. Gene şu köşede görünen boşluğun içine 3 tane sık iğne yapacağım. Birinciyi yaptım. İkinci ve üçüncüyü yaptıktan sonra bu tarafa doğru yöneliyoruz. Bu taraftaki gördüğüm şu hemen yandaki boşluğun içine sık iğnemi yaparak ilerliyorum. Şöyle göründü. Şimdi bu taraftaki köşeye geldik. Burada da gene köşe bölümüne 3 tane sık iğne yapıyorum. Aynı boşluğun içine. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü yapıyorum. Ve bu tarafa doğru dönüyoruz artık. Bu tarafta şurada görmüş olduğum her bir trabzan tepesine birer tane sık iğne yaparak ilerleyeceğiz. Burası dikdörtgen tabanın en son ördüğüm sırasıydı. O yüzden burada trabzan tepeleri bulunuyor. Her birisinin içine şu şekilde örerek köşeye kadar geleceğiz. Evet, ilk başlangıç bölümüne geldim. Burada 3 tane sık iğne yapmıştık ilk başlangıç bölümünde. Bu ilkinin tepe bölümüne batarak burada kaydırma yapıyorum ve burada artık ipimi bir zincir çekerek koparıp burada arka tarafında gizleyeceğim. Beyaz renkli ipime geçeceğim. Sık iğne geçtikten sonra taban uzunluğum 33,5 santim oldu. Eni de 10,5 santime çıktı.
Bu şekilde güzel bir dikdörtgen tabanımız oluştu.